Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bonnie mücadelesini kazanacağız ve Bonnie'nin kostümünü beraber alacağız. Şimdi ben burada size Stu'yu öneriyorum bu map'te. Şimdi arkadaşlar hemen maçımıza başlayalım. Ve maçımıza yanımıza Bull ve Dynamike attı. Hadi bakalım. Ben önceki maç bir bire beş oynamıştım. Evet arkadaşlar. Bence hepsi A F K. Yok. Şimdi ultimizi kasacağız. Şöyle bir zıplayalım ilk önce. Hop. Tamam, güzel. İki kişiyi öldürdük bile. Hayır. İnşallah bana. Ah be. Eğer normal vuruştan adamı öldürmeyi denerseniz adam ölmüyor. Şöyle. Ah. Yine toptan öldürdüler. Dört kişi öl dört kere öldük. Dört kişi öldürdük. Hadi bakalım. Güzel. Ona da at. Ah be. Şöyle. Ölmeyeceğim çünkü bana toptan vurmadılar. Şöyle. Seni bir öldürelim. Beni öldüremeyecek. Ben korkmuyorum. Normal vuruş atabilirler bana. Ah, ama şimdi öldürebilirler. Evet. Şuradan hemen hepsini öldürmeye devam edelim. Aa, ben de vurdum. Ama maalesef o beni öldürdü. Burada amaç adamları öldürebilmek. Yani normal vuruştan öldürebilmek değil. Hayır. Oyunun birazcık kastı arkadaşlar. Hayır ya, Dynamike öldü. Neyse, sınırsız can var. Onun için ilk turumuzu kaybetsek de bir şey olmaz. Evet. Maçımıza geriden başlayalım. Bu arada her e, bin katlarında Brawl Pass Plus çekilişleri olacak. Mesela bin abone olduk, bir Brawl Pass Plus. iki bin abone olduk, bir Brawl Pass Plus daha. Mesela bin beş yüz abone olduk. Onda da bir Brawl Pass Plus verebilirim. Yani öyle olacak. Şu anda korkmuyorum çünkü beni öldüremeyecekler. At. At ona. Evet. Hop, Edgar. Hayır, onu inşallah tutmazlar.
Hop şöyle beni dondurdu. Ama onu aldım. Öldüremeyecek. Ah be. Orada inşallah ikisini de alırlar. Evet, bir kişiyi aldılar. Tamam, güzel. Hop. Güzel, Mortis güzel oynadı. Evet, Stu'yu da işte bunun için şey yaptık. Hop. Toplardan kaçabilmek için. Aa, kaçamadık bu sefer. Neyse, sıkıntı yok. Biz bir kişi daha öldürdüğümüzde maç bitiyor zaten. Hayır ya, bizim takımı kaybettiriyorum. Hadi at ona. Orada aslında Mortis ona atabilirdi ama atmadı. Herhalde bilerek atmadı. bire dört oynamış bizim arkadaşımız. Ona hemen bir tane like'ımızı atalım. Ben burada hangi karakteri seçsem? Bence ben burada Mortis seçeyim. Bu arada mücadelede istediğiniz karakterleri oynayabilirsiniz. Çünkü hepsi e, on bir seviye oluyor. Oyun veriyor. Hop. Zıplayamadan beni öldürdü arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Bakın o zıpladı ama ben zıplayamadım. Tam ucundan beni yakaladı. Hayır, karşı taraf çok iyi oynuyor. Zaten beni normal vuruştan öldüremeyecekler. Hayır ama top var ellerinde ya. Bence çok kötü bir oyun modu. Hangi karakterden girsek kaybediyoruz. Hadi bakalım öldürebilecek miyim? Aa, doğru, öldüremiyorduk. Öldüremeyeceğim. Canı dolacak. O da beni öldüremeyecek. Hayır, adamımız karşı takımın eline geçti. Tamam, o beni öldüremeyecek.
Hayır, ne ara öldünüz? Biz nasıl iki kişi öldürebiliyoruz ya? Neyse. Şimdi o zaman ne seçelim biliyor musunuz arkadaşlar? Bence Colt seçelim. Evet şöyle. Bu arada ben Pro Pass'te yüzüncü kademedeyim. üç yıldız şeyim var. üç yıldız gizemlim var. İsterseniz yorumlara yazı yazabilirsiniz. V S atabiliriz. V S'ye kazananına da ödül olabilir. Hadi bakalım maçımıza başladık. O, o ölmeyecek. Neyse şunu bir donduralım. Bize sıkmasın bari arkadaşlar. Hayır, yanımdan geçti. Hayır ya. Arkadaşlar hep görüyorsunuz bizim yanımızda ne geliyor? Karşı tarafa ne geliyor? Şimdi görürsünüz. Yanıma gelene bir tane vuracağım. Evet çok iyi. Şimdi şunu da öldüreceğim. Şöyle bir hop, yeniden ultimi dolduracağım. Hayır hayır, ona top verme sakın. Hayır ya. Beni toptan öldürdü. Neyse devam edelim. Nerede top var? Şunun elinde var. İlk önce şunu öldüremedik ya. Ucundan kaçtı. Sen beni öldüremeyeceksin ki. Ama ben şimdi seni bayıltacağım. Hayır ya. Beni öldürebilir. Öldürdü bile. Arkadaşlar biz yedi kişi öldürmüşüz. Onlar altı. İnşallah biz kazanırız. Arkadaşlar son bir kişi. Son bir kişi ve maçımız bitti. Biz kazandık. Ve birazcık kötü oynamış olabilirim. Bir sonraki maç şey seçeceğim. Mortis seçeceğim. Ama Mortis seçmiştik. Ve mücadelemiz ödülümüzü de alalım. Ne seçelim biliyor musunuz arkadaşlar? Geriden Stu'ya dönelim. Bu son maç. Bu maçı da kazanırsak kostümümüz geliyor. Hadi bakalım. Ve maçımız yine başladı. Hadi bakalım. Kim kazanır sizce arkadaşlar? Biz bence biz kazanırız. Maçımıza başlayalım. Oy bizim başladı. Arkadaşlar gördünüz mü? Duvarı kırdım daha direkt beni öldürdü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişi A F K. Arkadaşlar. Hayır. Bir kişi daha öldürürüz orada. Evet, bir kişi daha öldürdük. Eğer o ölmedi. Beni zaten öldüremezler normal vuruştan. Arkadaşlar canımı fulllemek için şey yapıyorum. Şimdi hop. Arkadaşlar adam bize pas atsa ben burada hepsini öldüreceğim. Ama bizim adam bize pas atmıyor. Evet, son iki kişi öldürmemiz lazım. Son iki kişi, son iki kişi. Evet, çok iyi, bize pas geldi. Hayır. Bir tane ulti alıp duvarı kıracağım. Şöyle bir kişiyi daha öldürdüm. Hayır. Kaçmam gerekiyor. Çok iyi. Benim şimdi burada canım fullenecek. Hayır. Beni oradan öldürdü. Nasıl öldürdü ya? Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Son bir kişi öldürünce kostüm gelecek. Ve son bir kişiyi daha öldürdük. Kostümümüz geldi. Devam. Şöyle like'ımızı atalım. Ve tebrikler. Mücadeleyi kazandın. Çıkalım. Zafer ödülünü al. Star hediyesini hemen açalım. Bir daha açalım. Ve Icarus Bonnie. Ve çok güzel bir şekilde mücadelemizi tamamlayıp kostümümüzü aldık. Şimdi seçe de basalım. Şöyle. Ve video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.